Bu nereden çıktı şimdi Boran?
Tango. Ne kadar hüzünlü değil mi?
Evet öyle.
Hayatın olduğu her yerde hüzün de var, acı da var Sıla. Duyuyor musun? İçinde umut da var.
Evet var.
Taş olsa ağlar gelirdi dile. Yetmez mi artık çektiğim çile? İsyan edecek olur gönül.
Of. Sılam gerçekten gidecek mi? Peki gittiği yerde biz olacak mıyız? Kendisi, torunumuz güvende olacak mı?
Kal diyebilir miyiz Celil? Ha? Bu katliamın içinde kıza kal diyebilir miyiz? Battıkça batıyoruz. Sılam önden biz arkadan. Battıkça batıyoruz. Kendi bir hal çaresi bulduysa bize de kabul etmek düşer. O çareyi bulduysa inşallah.